Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6'ya en çok benzeyen oyunları gösteriyorum. Hayır, oyunlar gösteriyorum değil. Oyunu gösteriyorum. En çok benzeyen. Special Forces Group 2 tüm bir sürü map ile ve bir sürü silahlarıyla karambitinden tut ninja bıçağına kadar kendin silahlarını boyayabiliyorsun. Ve video izleyerek bedava silah skin'i falan alabiliyorsun. Hemen oyunu yükleyip geliyorum. Birlikte oynayacağız. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi açıyorum. Açmadan önce ilk önce bir sesi bir kısalım. Zil sesini kapatayım ve şunu da şöyle yapayım. Aç diyeceğim. İzin ver. Hemen oyuna girsin, bir el atalım. Aman video 10 dakikayı geçsin. Yani video 10 dakika olsun. Sonra videomuzu kapatalım. Bugün bayağı bir video çektik. Bugün cuma. Yarın cumartesi. Ondan sonraki gün pazar. Cuma ile cumartesi günleri 10 tane video atabilirim. Ama belki benim cihazım iyi olduğu için hepsini iyi yapacağım. Tamam, başlat. Buradan görünümlere girip istediğiniz böyle şeyi falan, bakın bir sürü şey var. Böyle istediğinizi alıp kullanabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Hemen ayarlardan şöyle hop shine aim, otomatik atışı kapatayım, otomatik denge, otomatik yakınlaştır. Tamam. Şu olmasın, tamam. Bir de şu olmasın. Grafikler fişek olmayacak, parçacıklar olacak, oman olmayacak. Sol el olmayacak. İsterseniz buradan sol el yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Kontrolleri de oyun sırasında yapabiliyoruz. Şöyle başlayalım. Çok oyunculu oynamak istiyorsanız arkadaşlar Gmail'inizi ve Gmail şifrenizi olması gerekiyor. Bende var, şimdi girmeyeceğim. Gmail şifremi şey yapmayacağım. Hemen. Bu arada oyunun sesi hiç açık değil. Tamam. Bu arada hassasiyet çok olmuş. 2.5.
Aldık. İsterseniz siz kendi kontrollerinizi yapabilirsiniz. Ben şu an yapmayacağım, video uzun olmasın diye. Aldım. Aldım. Şöyle. Şöyle görünme bölümlerinde yapabiliyorsunuz. Öldür şunu. Bıçağımızı hemen silah alalım. Bunda da her silahın dürbünü var. Bazılarında CS 1.6'daki gibi sadece şöyle yakınlaştırıyor o kadar. Hepsi oradan gitmiş. Bizim adamlar mı lan bunlar? Gördüm. Aldım. Sesleri de aynı, çok benziyor. Bir de M4'e bakalım. M4 çok güzel değilmiş. CS Online. Aman online diyorum. Benim kanalımdaki CSGO'daki M4 daha güzel bence. Canım 18 kaldı ha. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve o güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada sınıfımdan arkadaşlarım izliyorsa buradan onların herkese öpüyorum, sınıfımdaki arkadaşları. Ve şurada bakın, şu oynatıyorum. Şurada silahının üstüne tıklarsanız şey takabiliyor.
Neydi? Susturucu takabiliyor. Bu bizim adam mı? O bizim adam. Orada birisi mi var? Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. La ilahe illallah Muhammeden Resulallah. Dedik ve devam ediyoruz. Bazı silahlarda kafadan vurdum mu direkt tek atıyor. CS 1.6'nın bıçağı bence daha güzel. Karambit de var ama bu oyunda. Hemen göster adam. Vurmayın. Hayır be, öldük. Şu sağ üstten direkt yeni tur diyerek yeni oyunumuza başlayabiliyoruz. Dust 2 haritası var falan. Hemen size karambiti gösterecektim. Böyle bir sürü silahlar var. Katana, Clave, Butterfly, karambit var. Ben Butterfly göstermek istiyorum. Böyle bu da CS 1.6'daki gibi. Şöyle yaptım mı? Yani işte. Çok iyi değil ama çok kötü de değil. Şu adamın silahını alırım. Şu silahını al. Hop. Onu da aldık. Bu hop. Ölüyor. Aldık. Arkamızda bir tane daha adam var. Bizim adam hiç adamlara bakmadan geçiyor gidiyor yani. Hiçbir şey yokmuş gibi. M249 varmış. Bu arada her silahın yani skin'i var. İsterseniz yapabilirsiniz. Kendiniz skin yapabiliyorsunuz. İsterseniz oyundaki skinleri de kullanabilirsiniz.
Aldım hepsini. <laughs> Bu da son elimiz olsun. Zaten bir kişi kaldı. Evet. Çıkalım oyundan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer sınıfımdan beni izleyenler varsa herkese öpüyorum. Gördüğünüz gibi CS 1.6 yükleyemiyorsanız en iyi, en çok benzeyen oyun Special for csgo 2. <clears throat> Konuşamadım, çok sesim gıcıklandı. Evet, iyi akşamlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz.